Merhaba, ben Tolga Öçal. Bugün mikro denetleyiciler final ödevinin videosunu çekeceğim. Bugünkü ödevimizde yine Arduino Uno'yu kullanacağız. Temel bileşen olarak iki kanallı bir rölemiz var. L C D ekranımız ve sensör algılayıcımız var. Bunları iç içe birbiriyle uyumlu şekilde kullanacağız ve breadboard'umuz var. Bugün bir sensör algılayıcı yapmaya çalışacağız. L C D ekrana bilgi gelecek vesaire. Şimdi uygulamanın kod kısmını anlatacağım. Ee, röle ve buzzer'a sinyal göndereceğimiz için çıkış şeklinde tanımlıyoruz, yani output şeklinde. Evet, şurası çok önemli. Şu kodun çalışabilmesi için mesafe sensörüyle ilgili bu kod. Ee, buradan kütüphaneden hocamızın verdiği kaynaktan şunu eklememiz gerekiyor kesinlikle. Ben daha önce eklemiştim ama yine de ekledi ilginç bir şekilde. Sıfırlanmış da olabilir, bilemiyorum. Evet, burada döngü içerisine giriyoruz artık. Ee, diyor ki mesafe diye tanımladığımız bu sensör e, olayı otuzdan küçükse diyor pin rölede frene bas. Değilse, yani otuzdan büyükse manasına geliyor. Freni serbest bırak diye dipnot düşmüş hocamız. Mesafe yüzden küçükse e, buzzer'da ses verecek. Değilse buzzer'ı susturacak. Burada da e, L C D'nin e, kodları var. Burada hocamız ismimizi yazdırmamızı istemişti videosunda. Burası bir kereye mahsus çalışacak. Sonra şu döngü çalışacak sürekli. Evet, kod kısmı bu kadardı. Evet, burada yine hocamızın vermiş olduğu e, bağlantı görseli var. Arduino ve sensör ve L C D ekran arasında. E, G N D buradan G N D'ye bağlanıyor Arduino'nun üzerindeki. V C C beş voltaja gidiyor. S D A ve S C L e, burada e, Arduino'nun üzerinde S D A ve S C L yazılan yere gidiyor. Burada gözükmüyor ama benim Arduino'mda öyle.
Onun dışında sensör, sensördeki bağlantılar G N D yine G N D'ye gidiyor. Echo buradan e, istediğimiz porta takabiliyoruz. Özel bir bağlantı olmasına gerek yok ama kodlama yaparken ona göre bir kodlama yapmamız lazım. Evet, bu görseli de anlattım. Evet, burada gerekli bağlantıları yaptım. Ee, ufak bir özet geçeceğim. Breadboard'um var. Ee, beş voltajı daha fazla yere yayabilmek için breadboard kullandım. Buradan yaptığım bağlantıyla sensörümü bağladım. Ee, L C D ekranımı bağladım ve rölemi bağladım. Ee, kısaca böyle. Evet, şimdi e, hocamızın verdiği kodu düzenledik. Şimdi çalıştıracağız. Evet, çalıştı. Şuradan serial monitörümüzü açalım. Evet, şu an veriler geliyor mesela. Şimdi elimi yakınlaştırdığımda gördüğünüz gibi e, bayağı sayı azaldı. iki metre vesaire vesaire. Şimdi yavaş yavaş uzaklaştırıyorum. Bunu eş zamanlı şeyden de göstereyim. Şuradan mesela. Evet, şu şekilde göstermeye çalışacağım. Şimdi yakınlaştırdığımda hemen azalıyor. Ama biraz görüntü gecikmesi var. E, hatta bayağı var. Yeni geldi mesela, elimi uzaklaştırdım falan. Bayağı bir gecikme olduğu için tam aktaramıyorum ama şu an çalışıyor kodum. L C D ekranıma görüntü gelmiyor. Neden gelmediğini bilmiyorum. Ee, vize ödevlerinde de bana sıkıntı çıkardı. Çözemedim bir türlü. Ama kodumun çalıştığı ee, burada belli oluyor serial monitörde. Elimi uzaklaştırıp e, yakınlaştırdığımda güzel bir tepki veriyor. Çalıştığının kanıtı bu. Bu videom bu kadardı.